Merhaba herkese. Bu video serisinde Django ile web programlama yapacağız. Başlangıç seviyesinde bir eğitim serisi olacak. Daha önce web programlama ile hiç tanışmayanlar için adım adım ilerleyeceğiz. Bu video serisi boyunca bir blog sitesi geliştireceğiz. Ben de bildiğim kadarıyla ve elimden geldiğince size Django'yu anlatmaya çalışacağım. Önce Django'dan bahsedelim. Django tamamen Python diliyle yazılmış, ücretsiz ve açık kaynak bir web çatısıdır. Web çatısı İngilizce adıyla Web Framework, web sitesi geliştirmeyi hızlandıran ve kolaylaştıran bir yapıdır. Peki neden Django'yu tercih etmeliyiz? Django'nun en önemli özelliği hızlı geliştirme sürecidir. Detaylarla uğraşmadan az kodla çok iş yaparak sadece ulaşmak istediğiniz şeye odaklanırsınız. Django, D R Y denilen prensipleri kullanarak tasarlanmıştır. D R Y, don't repeat yourself yani kendini tekrar etme demektir. Django ile proje geliştirmeye başlayınca bunu siz de deneyimleyeceksiniz. Django'da bir yanlış yaptığınızda size detaylı bir hata raporu sunar. Güvenlik konusu da Django'nun önem verdiği konulardan biridir. Temel güvenlik problemlerini kendisi halleder. Django, M V C'ye çok benzer olan M V T yapısını kullanır. M V T, Model View Template demektir. Bu kavramları kısaca açıklamak gerekirse, model katmanı veri türlerini ve veri tabanı nesnelerini tanımladığımız yerdir. View katmanı Python dilini kullanarak yazacağımız arka planda çalışan fonksiyonlar veya metodlar bölümüdür. Template katmanı ise daha akıllı ve dinamik olarak yazacağımız H T M L sayfalarıdır. Django ile proje geliştirirken O R M yapısı sayesinde tek satır S Q L cümleciği yazmadan veri tabanını yönetebilirsiniz. Model katmanının üstlendiği bu yapıda veri türlerinizi uygulama seviyesinde tanımlayıp select, insert, update, delete gibi temel S Q L komutlarının yanı sıra yaygın olarak kullanılan birçok S Q L komutunu yine uygulama seviyesinde gerçekleştirebilirsiniz. Django'nun bir özelliği de admin panelinin hazır olarak gelmesidir. Django'da oluşturduğunuz modelleri yönetmek için ekstra zaman ayırıp admin paneli yazmanıza gerek yoktur. Modelleri direkt olarak admin paneline bağlayarak ekleme, silme, güncelleme gibi komutları kod yazmadan karşınızda bulabilirsiniz. Django teknolojisini kullanan popüler web sitelerine örnek vermek gerekirse Instagram, National Geographic, NASA, Pinterest, Disqus, The Guardian, Bitbucket, Eventbrite gibi siteleri sayabiliriz. Django dünyada gittikçe popülerleşen ve değer kazanan bir framework'tür. Ülkemizde de şu anda adını iş ilanlarında çok fazla göremesek de gittikçe fark edilmeye başlanıyor. Django'nun Python diliyle yazıldığını söyledik. Python öğrenilmesi çok kolay bir dildir. Python dilini öğrenmediyseniz Django'ya başlamadan önce biraz Python çalışmanızı tavsiye ederim.
Ben bu video serisinde Python anlatmayacağım. YouTube veya başka yerlerde bolca Türkçe Python dersleri bulabilirsiniz. Zaten Django için çok üst düzey bir Python bilmenize gerek yok. En azından başlangıç seviyesinde gerek yok. Django'nun resmi sitesi django project nokta com. Django'nun kendi dokümanları oldukça kaliteli. Şu anda Türkçe desteği yok fakat Django'ya biraz aşina olduktan sonra İngilizce dokümanlarını okuyup çok zorlanmadan anlayabilirsiniz. Sık sık bu siteyi ziyaret edip çalışmanızı tavsiye ederim. Benim bu video serisinde anlatacaklarımın yanı sıra Django'nun dokümanlarından da faydalanmanız önemli. Ben versiyon olarak Django bir nokta on ve Python üç nokta beş üzerinden anlatacağım. Fakat Django sürekli gelişiyor, yeni şeyler ekleniyor. Bu versiyon farklılıklarını Django'nun sitesinden takip edebilirsiniz. Bu eğitim serisinde videoları Linux üzerinden anlatacağım. Fakat Windows için de kurulum aşamalarını adım adım göstereceğim. Mac kullananlar ise Linux üzerindeki kurulumu izleyip kendi bilgisayarlarına kurabilirler. Kurulum aşamaları hemen hemen aynı sayılır. Sonraki videoda görüşmek üzere.